Günaydın arkadaşlar. Bugün otobüsün üstüne çıktık. Klimayı sökeceğiz. Şu iki parça çıkacak. Onun altından nasıl bir görüntüyle karşılaşacağız bilmiyorum ama Enver komşum gene. Enver abi bir bak ya. Videoya bir bak, el salla. Heh. Enver abim gene orada. Görünüyor mu? Görünüyor. Sağ olsun merdiven getirdi. Merdiven olmasaydı otobüsün üstüne de çıkamayacaktık. Şimdi Enver abiyle karar verdik. Bu biraz zahmetli bir iş. Üstü klimanın sökme işi. Biraz zahmetli bir iş. Enver abimle sanayiye gideceğiz. O parçaları koyalım arabaya Enver abi. Ondan sonra biz Ata Sanayi'ye gidelim. Orada çözelim bu işi. Başka türlü olmaz bu iş. Bin abi. Anahtarlarımızı alalım. Arabamızı çalıştıralım. Buradan
Sanayiye gidelim.
Bin gidelim gel. <clears throat> Gel abi gel. Bin araba, araba biraz şey gibi bizim tamirhane dükkanı gibi oldu. Yapacak bir şey yok. Bakın kablolar mablolar önde sarkık her yer her yerde. Enver abi biraz bu konuda şey duyarsız, çalışmıyor. Bütün hafta sonunu evde yatarak geçirdi. Ona da bir çözüm bulacağız. Şenay'la konuşacağız. Ona da bir çözüm bulacağız herhalde. Değil mi Enver abi?
Evet.
He? Anca gülsen oradan. Bak kablolar, bak her yerde kablolar var. Bak sarkıyor.
Gülen dünya çok güzel.
<laughs> Ata Sanayi'ye geldik. Enver abi maskeni kapat. Kurallara uy, şu maskeni burnuna çek. Beni Şenay'la kavga ettirme. Ata Sanayi'ye geldik. Şimdi burada çalışmalarımıza devam edeceğiz. En azından burada imkanımız çok olacak. Usta açısından, anahtar açısından, bilmediğimiz yerler açısından danışacağımız insanlar var. Onların önünde sökeceğiz. Burada devam edeceğiz işimize. Bugün klima işini inşallah bitireceğiz. Bakalım Enver abi uyuşuk uyuşuk davranıyor ama nasıl olacak bilmiyorum. Adamın hiç çalışmaya gönlü var gibi duruyor mu sizce? Yok. Adam hiç oralı değil ya. Neyse durun bakalım bir işe başlayalım. Gene videolarımıza devam edeceğiz. Evet. Ata Sanayi. Evet orada Yıldız Anahtarlı Ata Sanayi Sezer Otomakas. Sezer Otomakas. Güray Sezer kardeşim. Klimayı sökerim ben dedi. Sen dedi uğraşma. Kendini yorma. Sağ olsun. Anahtar da zaten eline yakışıyor. Güray bak aşağı düşme kurban olayım. Arabayı sök. Gerekiyorsa tavanı komple sök ama aşağı düşme. Beni Gökhan'dan papaz etme. Şimdi bu parçaların hepsini Güray kardeşim tık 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 sökecek. Klimanın söküm işi biraz uzun sürecek arkadaşlar. Birazdan ben şey yapacağım gene.
Enver gene aşağıda arazi. Kim bilir ne yapıyor. Enver gene arazi ya. Bu arazi bu adam ya. Bunu neyse dur onu Şenay'la konuşuruz akşam. Dur ben geliyorum. Şu videoyu kapak. Orada da var. Güray. Bak en başta iki tane civata var bak. Gördün mü? Gördün mü onları? Güray da biraz acemi. İyi ki ben varım burada. Ben olmasam işi... Hayır hayır öyle yapma. Buradan sök onu. Heh. Tak oradan anahtarı. Kaç istiyorsun? 17 mi? Al 17 açık ağız var. Al. Al. Dinlemez. Güray hayatta laf dinlenecek bir adam değil. Kendi bildiği gidiyor yolda gider. Neyse şunları sökelim. Tekrar videomuzu açacağız arkadaşlar. Güray öndeki parçayı söktü. Şimdi arkadakini çıkaracak sanırım. Öndekinin dış korumasını da çıkarmaya çalışıyor. Güray geleyim mi? Bekle. Arabanın içine gireyim mi ben? Onların somunlarını kaynatmışlar arabanın içinden Güray. Usta, somunları kaynatmışlar. Nasıl yapacağız?
Vallahi gerek yok da. Levyeyle soksak da levyeyle şuradan.
Levye. Ben geliyorum, bir dakika bekle. Birlikte bakalım. Madem bir iş yapıyoruz, düzgün olsun. Bekle. Başka bunu tutan civata yok mu abi?
Yok, oradan çıkar o. Boru oradan çıkar. Sadece şey ya.
Bak bunu bir şey tutuyor. Bak şunların dipleri tutuyor. Büyük bir ihtimalle yapışkan.
Ha,
Silikon, anladın mı?
Şimdi buradan levyeyle soksak diyorum.
Levye. Bir tane
Yassı levye.
Enver Bey.
Yassı levye.
Bir tane levye.
Yassı ama yassı.
Yassı levye. Yassı levye. El kol hareketi yapma bak Enver Bey.
En aşağıda.
Allah Allah. Yassı olsun yassı. En zor yeri geldi.
Çökmüşsün ne göre çökmüşsün.
He? Yok, cıvataları söktüm. Sen alttan bir tıkla bakalım bunu şeyle. Gene. Ben cıvataları söktüm. Belki yapışkan tutuyordur. Ama bak bir. Bak bir. Şu içindeki 4 tane somun var ya köşedeki. Onlar içeriden alttan kaynaklı. Nasıl yapacağız onu?
Bir bakalım bir
Bir dene, eğer yukarı zıplatırsa olur. Zıplattı, tamam. Otobüse vurma da. Bir dünya para verdik buna. Güray Bey. Meloş akşam öldürür beni vallahi.
Anasını sikmiş vallahi. Ama perşem olmuş, şey olmuş buraya.
Küfür etme, küfür etme. Video çekiyorum. Bunları yayınlayacağız. Küfür etme. İşin gücün.
Silikon çok sürmüş bu silikonu ya.
Neyse şu iş bitsin de öyle açayım videoyu. Biraz bir müddet kapatayım.
Bugünkü işleri hallettik.
Evet. Hava olsun diye karavan yapıyorlar onlar ya. Bak şu adamlar.
Kim hava olsun diye. Biz bugünkü işleri hallettik Enver abi. Şimdi gidelim.
Ben bu şeyi onu kapat da yeniden yaz.
Sevginin oraya
Ben sövüydüm ha.
Sevginin oraya şey gelmiş. Bizim acil çıkışla ön cama perde gelmiş kargodan. Gidelim onları alalım. Yarın gene Atasanayi'deyiz. Buradaki işleri bitirmemiz lazım yarın. Yarın artık bitmesi lazım bu işlerin. Bir Sevginin oraya gidelim bakalım. Şu malzemelerimizi bir alalım oradan.
Ben elime at.
Arkadaşlar, Sevgi arkadaşımızın oraya geldik. Sevgi arkadaşımızın orası neresi? Akdeniz Araba. Tulatay. Metsel Yapı. Metsel Yapı. Kargolarımızı buraya istiyoruz. Sevgi arkadaşımızın yanına geleceğiz. Kargolarımızı teslim alacağız şimdi. Bakalım kendisi ne yapıyor?
Kapalı mı? Kapalı mı?
Gel. Mağazaya kapıyı kapatsaydım. Kızar şimdi Sevgi Hanım. Sinirlenir. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet Sevgi Hanım. Metsel Yapı'nın satış elemanı. He?
Aynen.
Kargolarımız buraya mı geliyor?
Evet. Geldi kargo.
Kargolarımız gelmiş. Onları alalım. Ondan sonra bir kontrolümüzü yapalım ve gidelim.